Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün arkadaşlar bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı HAKKINDA Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 6. kısmının 11. bölümü Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili yurt dışı sınavlarında daha önce çıkmış soruların çözümünü yapacağız arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım açıklamalar bölümünden link üzerinden soruları indirip kendileri de çözebilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru 2021, yani geçen sene çıkmış bir soru arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı HAKKINDA 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne göre her kademedeki öğrencilere yönelik dernek ve vakıflar ile gerçek ve diğer tüzel kişilerce açılacak veya işletilecek yurt, pansiyon ve benzeri kurumların açılması, devri, nakli ve kapatılması ile ilgili esasları belirlemek ve denetlemek görev ve yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet birimine aittir? A. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, B. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü, C. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, D. Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar burada? B şıkkı olacak. İkinci soruya geldik. 2021 yılında çıkmış bir soru gene Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı HAKKINDA 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne göre aşağıdakilerden hangisi Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerinden biri değildir? A. Sınavlara ilişkin değerlendirme sonuç belgelerinin düzenlenmesiyle itirazların incelenmesi işlemlerini yürütmek. B. Yükseköğretime giriş sistemine ilişkin usul ve esasların belirlenmesine ilgili birim ve kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak. C. Merkezi sistemle yürütülen resmi ve özel yerleştirme, bitirme, karşılaştırma sınavlarını planlamak, uygulamak, değerlendirmek. D. Kamu kurum ve kuruluşları ile özel hukuk tüzel kişileri tarafından talep edilen mesleğe giriş, yeterlilik, görevde yükselme ve benzeri sınav hizmetlerini yürütmek. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar burada? B şıkkı olacak. Yükseköğretime giriş sistemine ilişkin husus ve esasların belirlenmesiyle ilgili birim ve kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak görevlerinden birisi değildir. Üçüncü soruda 2020 yılında çıkmış arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne göre aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitim Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir diye sormuş. A. Bakanlığın diğer birimleri tarafından yürütülen ve uluslararası işbirliğine dayanan projelerin koordinasyonunu sağlamak. B. Yükseköğretime giriş sistemine ilişkin husus ve esasların belirlenmesinde ilgili birim ve kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak. C. Sınavlara ilişkin değerlendirme sonuç belgelerinin düzenlenmesi ile itirazların incelenmesi işlemlerini yürütmek. D. Eğitim ve öğretim alanında ülkemize dil, tarih ve kültür birliği bulunan ülke ve toplumlar ile diğer ülkelerle işbirliğine yönelik işleri yürütmek. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar burada? B şıkkı olacak. Yükseköğretime giriş sistemine ilişkin husus ve esasların belirlenmesi ilgili kurum, birim, kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak görevlerinden ve yetkilerinden bir tanesidir. Dördüncü soru 2020 yılında çıkmış. Bakanlığın internet sayfaları, elektronik imza ve elektronik belge uygulamaları ile bilişim sistemleri MEBBİS ve e-okul uygulamalarını yürütmek, geliştirmek, bunlara ilişkin teknik çalışmaları yapmak.
Bakanlık hizmetleri ilgili bilgileri toplamak ve ilgili birimlerle işbirliği içinde veri tabanları oluşturmak. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne göre yukarıdaki görev ve yetkiler Milli Eğitim Bakanlığı hangi hizmet birimine aittir? Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Stratejik Geliştirme Başkanlığı, Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı, İnşaat ve Emlak Dairesi Başkanlığı. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı olacak. 2019 yılında Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi göre aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı hizmet birimlerinden değildir? Teftiş Kurulu Başkanlığı, Personel Genel Müdürlüğü, Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü. Doğru cevabımız burada ne olacak arkadaşlar? Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü olmayacak. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. 2019 yılında Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın görevlerindendir? Bakanlığın görev alanına giren konularda bakanlık personeline, bakanlık okul ve kurumlarına, özel eğitim kurumlarına ve gerçek tüzel kişilere rehberlik etmek. B. Eğitim sistemini, eğitim ve öğretim plan ve programlarını, ders kitaplarını hazırlatmak. Hazırlananları incelemek ve inceletmek, araştırmak, geliştirmek ve uygulamaya ilişkin görüşlerini bakana sunmak. C. Bakanlığın görev alanına giren konularda faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşları, gerçek tüzel kişiler, gönüllü kuruluşları faaliyetlerinde yol açacak plan ve programlar oluşturmak ve rehberlik etmek. D. Her derece ve türdeki örgün ve yaygın eğitim kurumları, il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinin rehberlik iş başında yetiştirme, denetim, değerlendirme, inceleme, araştırma ve soruşturma hizmetlerini bakanlık maarif müfettişleri aracılığıyla yürütmek. Doğru cevabımız altın soruda ne olacak arkadaşlar? Bursa eğitim sistemine, eğitim öğretim plan ve program ders kitaplarını hazırlatmak, hazırlananları incelemek, inceletmek, araştırmak, geliştirmek, uygulamaya ilişkin görev görüşlerini bakana sunmak, Talim Terbiye Kurulu'nun arkadaşlar başkanlığının görevlerinden birisidir. Diğerleri değil. 7. soru 2019 yılında çıkmış Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne göre aşağıdan hangisi Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? A. Yaygın eğitim ve öğretim okul ve kurumlarının eğitim öğretim programlarını, ders kitaplarını, eğitim araç gereçlerini hazırlamak veya hazırlatmak ve talim terbiye kuruluna sunmak. B. Yaygın eğitim ve öğretime yönelik olarak bilgi ve iletişim teknolojisine dayalı program ve film benzeri yayınları hazırlamak veya hazırlatmak, yayınlamak veya yayınlatmak. C. Eğitim ve öğretimde teknolojik imkanların tüm yurt çapında etkin ve yaygın biçimde kullanılmasını ve her öğrencinin bilgi teknolojisinden yararlanmasını sağlamak. D. Görev alanına giren konularda kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları ile işbirliği yapmak, bunlarla ortak çalışma, araştırma, eğitim programını düzenlemek, danışma kurulları ve komisyonlar oluşturmak. Doğru cevabımız burada ne olacak arkadaşlar? Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü A şıkkı, yani yaygın eğitim ve öğretim okul kurumlarının eğitim ve öğretim faaliyetlerini, ders kitaplarını, eğitim araç gereçlerini hazırlamak, hazırlatmak, talim terbiye kurulunu sunmak doğru cevabımız olacak. Bu soruda çıkmış sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videomuzda da bu konuyla ilgili bölümler halinde arkadaşlar 30 tane soru çözümü yapacağız. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayınız. En güzel günler sizin olsun. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.